Toptan Giyim trikocum.com triko kazak modellerimizden birini görüntülüyorsunuz şu an. Bu ürünümüz gördüğünüz gibi 3 renkli. Desen olarak oval baklava deseni tarzında bir deseni var. Ben bu modeli çok beğendim. Hem 3 renkli olması ürünü farklı kılan bir unsur. Hem de önündeki desen hakikaten orijinal bir desen. Yani bu işte bunlar sağa gitmiş, bunlar sola gitmiş falan. Hani desenler. Bu makinayı zorlayıcı, makinenin kapasitesini yapabileceklerini sonuna kadar kullanmış olan bir model. Ve ürünün her tarafı öyle. Kolları öyle, arkası öyle. Yani her tarafı bu orijinal desenle yoğrulmuş. Üstüne hepsinin dökülmüş yani bu desen her tarafına. Yaka kendinden orijinal makine çıkışı direkt, yani herhangi bir dikiş vesaire yok. Direkt makine çıkışı orijinal, orijinalliğinde. Etek ucu lastikli. Hafif tunikvari bir hava da görüyorsunuz. Yani normal kazaktan biraz daha uzun. Bu da istenirse katlanarak şöyle şöyle katlanarak dökümlü bir hava kazandırılabilir. İstenirse de böyle düz yapılarak tunikvari bir görüntüye dönüştürülebilecek. Ama tunikvari dediğim sizi aldatmasın. Tam tunik formunda bir ürün değil. Yani kısa boylular için tunik de olabilecek olan bir ürün. Uzun boylular için de kemerin biraz altında bir ürün. Bakın kemer burada, şurada. Yani şu yaklaşık 8 santim kadar kemer hizasının 8-10 santim şöyle düşünürsek işte 10-12 santim veya 15 santim şöyle bakın parmağım kadar şurası bel hizası veya bu düşük bel. Bunun bel burada gözüküyor ama yani kazaklar normalde şurada olduğunu düşünürsek 10-12 santim 15 santim arasında uzun olabilecek bir ürün. Velhasıl kelam genel olarak ürün benim gözümde sınıfı fazlasıyla geçen ürünlerden. İpliğinden hiç bahsetmedik. İpliği yünlü havasında olan ve yün karışımlı. Muhtemelen bunda yün karışımlıdır. Akrilikten öte bir iplik bu. Yün efektlerini şu şekilde görebilirsiniz. Çok orijinal, güzel bir ürün. Beğendim. Siz de aldığınızda, elinize geçtiğinde pişman olmayacağınız, satarken de zorlanmayacağınız bir ürün olduğunu düşünüyorum. Alanlara şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Trikocum.com olarak bütün esnaf abilerimize, kardeşlerimize hayırlı işler diliyoruz.